Evet, meyve pazarına geldik arkadaşlar. Ee, burada fiyatlar tabii benim Pattaya'daki hatırladığım ve kurdan dolayı çok ucuz dediğimiz şeyler ee, <laughs> maalesef uçmuş vaziyette. Mangonun kilosu doksan baht, yani kırk beş lira. Burada gördüğünüz rakamı böyle iki yapacaksınız şu anki kurdan e, mütevellit, ama ilerleyen zamanda ne olur bilmiyorum siz geldiğinizde kurun durumu. Kokonat şehrin içinde, yani bunun, bunun merkezinin içinde altmış baht, elli baht da şey yapmış. Burada kırk baht, yani yirmi lira. Ejder meyvesi vesaire, ananaslar gördüğünüz üzere böyle bir şey. Yemekçiler de var burada. Ee, işte noodle'cı vesaire, balık, e, karides, ne istiyorsanız yapıyorlar. Bunlar da yöresel <laughs> yemek herhalde, domuz bunlar. Bilmiyorum. Tavuk. İşte burada da balık ürünleri seçiyorsunuz buradan. Size pişirip getiriyorlar. Muhteşem bir balık çeşidi var. Böyle chicken. Bir tane şinsen mesela elli baht. Burada balık yapmışlar elli baht, yani otuz lira bir porsiyon. İşte burada yengeç elli baht, yani yirmi beş lira bir porsiyonu vesaire gibi. Tabii ha, arkadaşım da buradaymış. Burada böyle e, meyve suyu. Yani bir bardak su şeyde altmış bahtken burada kırk baht, yani yirmi lira. Burada doğranmış meyveler var. Şehrin içinde altmış baha veriyorlardı. Burada elli baht. Şu karışık meyve mesela. Papaya ve mango. Böyle. Evet, ejder meyvesi bir tanesi kilosu pardon altmış beş lira. Bir çeşit de kırk beş lira. Ee, şu meyve bu e, şey ağır kokan meyveydi herhalde bildiğim kadarıyla. yüz kırk baht, yani yetmiş lira. Bu da güzel bir ürün. Çok tatlı, e, böyle elinizle açıyorsunuz. Şu şekilde oluyor. Kilosu üç yüz baht. Şu, bu da güzel bir meyve. yüz elli baht. Evet. Asıl bu çok güzel ama kilosu hakikaten çok, kura göre çok pahalı ama abi ya bir kiloda iki kiloda olsa mutlaka alın. Burada da yiyin. Ee, tavsiye ederim. Mesela küçükleri var boyuta göre. Bu da yüz lira kilosu.
Gördüğünüz gibi muzu bizim Türkiye'nin yerli muzlarımız çok daha güzel <laughs> bence. Muzlarında niyeyse tropikal iklimde ama ben beğenemedim. Tabii ki damak zevki diyebilirsiniz. Ulan oraya gitmişsin kardeşim, bu işin doğasının yerinde yiyorsun, beğenmedin. Beğenmiyorsun arkadaş yani. Beğenmeyince beğenmiyorsun. Belki biz e, bizim sonradan işlem gören muzlarımız artık damak alıştığı için belki de beğenmiyoruz. Burada tabii sokak lezzetleri var. Deneyimlemenizi tercih, tavsiye ederim. Mesela tavuklu pilav, yani şöyle bir porsiyon çok güzel.
No expensive.
Karışık.
No expensive.
Evet, thank you. Come back, come back. Böyle deniz mahsulleri. Bu da domuz mesela şeyi. Evet. Yani deneyimlemeniz gereken birçok yiyecek var burada. Öyle diyebilirim size. Evet, burada işte orange barlar, yani şey fruit barlar mesela güzel. Böyle içerisinde yine kıyafetçilerin olduğu böyle bir pazar var gibi.